Bak size kimi şimdi şey yapacağım şimdi. Çekeyim mi abi şu? Çek çek. Gelmiş bakanın arkadaşım. Bak size kimi <laughs> Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Oo, merhabalar. <laughs> nasılsın abi? İyi, sen nasılsın? Dur bakayım chat şey tahmin çek mi kim olduğunu. İyi abi çok şükür yani ben... Şöyle öyle bir meme ver ki anlasınlar. Biz burada lahana turşusu mu satıyoruz Oros bu çocuğu? <gülüyor> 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 dur dur. Ya ne doğası lan Yuki diyor daha da herifler. Bekle dur bak video açacağım. A, hala yazmadı mı kimse? <laughs> yazanlar... Yok hala yazmadı. Var var yazan var gördüm. Ha, yazdılar şimdi tamam. <laughs> <laughs> Peyterk. <laughs> dur bak şimdi bekle. Ne haber nasıl kardeşim? Çok şükür abi evdeyiz, ne yapalım ya sen nasıl, nasılsın? Ne yapalım işte biz de Paintberg falan izliyoruz. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi bu şey, Aka, siz arkadaşsınız değil mi şeyden, bir yerden? Özden. Evet evet. Biz bayağı eski arkadaşız abi. Yani. Valla mı? E, bir şey söyleyeceğim, Aka'nın da böyle kendi Instagram'ında falan değişik değişik şeyler yapmasının sebebi bu mu ya? Zamanında hepiniz birlikte bir şeyler mi üretiyordunuz? <laughs> evet Yok, abi zamanında öyleydi. Ben ayrıydım abi biraz bunlarda. Harbi mi? Ama sesi bak sesi karizma adamın ha. Şişt. estağfurullah abi. Ya arkadaş Şimdi o zaman bir dakika <laughs> madem buraya geldin sana bir iki soru sorup bir de bir troll yapalım seninle. Yapalım abi şu an kendim. Nereden şey is nereden isti Paint Terk muhabbeti? İlk ne zaman başladın? <laughs> i̇lk ne zaman başladım? Abi muhteşem soru. Kim ee, öğrendiyse zaten ilk bu soruyu soruyor. Hepsini anlatmıyorum ama burada bir anlatayım. Anladım. Yayını da o kadar kişi izliyormuş. Şimdi ben 5 e, sene falan önce başıma böyle bir büyük, büyük bir olay geldi ergenlik dönemindeyken. Ya, gülmüyordum hiçbir şey abi. <laughs> Gerçekten mimik oynamıyordu ya. O, olayı unutmak için hep sürekli uyuyordum. Ya, yemek bile yemediğim oluyordu yani. O derece kötü bir olay geçirmiştim. Ardından Facebook'ta gruplar meşhur o dönem. Facebook grupları. Orada gezinirken bir tane fıkra gördüm. Anamı sikenin anasını sikerim diye. <laughs> abi nasıl gülüyorum? Nasıl gül gülüyorum? Nasıl gülüyorum anlatamam ya. Hani uzun zamandır da gülmemişsin ya bir şeye. Sen zehri abi. orada attın o zaman. <laughs> Aynen abi. Okuyorum, okuyorum, gülüyorum, okuyorum, okuyorum, gülüyorum. Orada biraz bir İlham gelmiş gibi oldu. Yani dedim insanlar deyip dedim bunu okuyup gülmesin dedim izlesin dedim. Paint'ten çizdim abi çöp adamları. Ya bilmiyorsun ki animasyon programı CArt. Ya yani en basit yöntem ya kağıda çizip fotoğrafını çekecektim ya da Paint'ten çöp adam çizecektim. Çöp adam çizdim abi. ardından Movie Maker vardı uygulama. Aynen. <laughs> Birleştirme uygulaması. Windows'un kendi şeyi. Oraya arka arkaya koydum. Bilgisayarın kameralı mikrofonu vardı. Sen gidiyordun. bir de onları mikrofonun şey, kameranın mikrofonundan mı kaydı aldın? Evet, evet abi. Ekran kayıt uygulaması var. Ses kaydı almayı bilmiyorum. Yani Helal olsun. Herhang... Bilmiyorum. Ekran kaydı alıyorsun bilgisayarda bir uygulama var. Oradan alırken sesi de beraber alıyordu. Ekran kaydından sesi ala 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 abi hepsini birleştirdim. Dedim arkaya da böyle e, acıklı bir fon müziği koyayım. Öyle güzel bir video çıktı ya. Bu herkes bilmez bu video YouTube kanalda falan da yok bir video Ha sen i̇lk bir de a, a, aktif olarak da atıyorsun. Yani şey ilk şöyle... zamanlarla şu anki zamanlar kastırıyordur ama seni. Yani hani bir bir, daha Kes, bir Kesinlikle güldürmek abi istemek sen... falan zor işler onlar. Abi ya binlerce fıkra biliyorum ya. Artık gülemiyorsun ki abi. Fıkra okuyorsun gülemiyorsun. Biri sana fıkra buldum şunu yap diyor. İki cümle söylüyor sana sen devamını söylüyorsun. Yani gülmüyorsun. Ben Kend gülmedikten sonra bu videoyu yapmanın da anlamı yok ki diyor. Kend yani. Kendi, yani. De... kendi oluşturduğum fıkralar yok mu? Vardır bir sürüdür yani. Yok kendi oluşturduğum değil ha böyle şey bir zekamda yok açıkçası. Estağfurullah. Sen <laughs> anladım. Sen böyle komik bulduğun şeyleri böyle paintle misleyip müzikle birlikte bir tarz yarattın orada. Kesinlikle. Tamam abi, kim o zaman bakar, ne yapacağız abi, biliyor musun? Google'a. E, Verin söyle, ha, fon müziğini ayarlayın. <laughs> bir dakika bize bize bir tane şey seç. En anlatmayı sevdiğin hangisi senin? Tek taşa kaldım. <laughs> Tek taşa ben de çok sevdim. <laughs> Bak yalan yok. Yıllar önce 3 ee, ay, 6 ay, bir sene önce falan millet muhabbetini yapıyordu abi. Paint Terki izle, izle, izle. Hatırlamıyorum ne dediğim ama belki bir çocukla Açtım ya bu ne lan falan yaptım öyle yanlış bir şey yolladılar ki. Mesela aradan uzun bir süre geçti geçen gün. Açtım Hı -hı. 10 tane videonu izledim ya. Yani 10 tane videosu izleyip <laughs> güldük burada. Aa dur müziği verdi. Dur bir. Erken oldu dur dur. Bekle. Dur. Yüksek geliyor sanki bir... ses sanki abi. Onu, Bunu, onu, onu kıs kısabilirsin. Herkes Nereden kısıyorum abi? Bak şimdi Grove 3 diye bir bot var ona sağ tıkla. Telefondan bağlı bu telefon tamam. mikrofonu tamam, tamam, abi. Tamam abi. Anlatayım <laughs> mı? Dur hangisini anlatayım? Bir kısım müziği bir. <laughs> ha stoplayın. Tek taşı mı anlatacaksın? Evet evet. Üç vampiri de anlatabilirim. Üç, tek taşı abi koysun bak canlı canlı anlatacak ha. <gülüyor> tamam. <gülüyor> Sen hazırsan dinleyelim. Yani değil. Sen abi, de geyik yapalım. Abi şöyle bir balkona geçeyim. Şimdi memleketteyim. Tam böyle orospu çocuğu derken babamla göz göze gelmek istemiyorum. <gülüyor> <gülüyor> tamam hadi geç. Dur, bir, bir saniye dur abi geçeceğim <laughs> Derken de göz gözeydi değil mi böyle hani? <gülüyor> <gülüyor> dur abi geçtim şimdi. Geliyor değil mi ses net? Geliyor geliyor. Fonu verin abi girelim o zaman. <laughs> Dur bekle. Dijanda daha tatlı oluyormuş ya. <gülüyor> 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 ha bir de yayında yüksek ihtimal videoyu da açtım hani yakalayayım diye. Yüksekti yüksek mi? videodan çıkıyor sanacaklar yani. E, bizim yayındakiler değil de sonrakiler. Bakayım oha 5 milyon mu izlenmiş bu video senin? Olabilir abi. Abi ben zaten video yapıyordum YouTube'a at. Hiçbir şey bilmiyorsun ki. Millet izlesin diye atıyorum. Ya. İnsanlar gülsün diye başka bir amacım yok Başka ne var efsanelerinden böyle? Şimdi sana söyletmek için değil de hani aklında kalan. Bak millet chatte mesela karpuz diyor. Karpuz ne lan? İzledik mi onu? Karpuz. <laughs> <da> güzeldi şimdi. <laughs> Tam ezberim de olmadığı için abi. E anlatayım. tabii canım. O videodaki yani, reaksiyonu veremez. Mokoko var milletin bildiği. Hı, vampir aynen, var. Aynen. Va vampir de aynı videodaki gibi anlatırım. Dur <laughs> bakayım. Ezbere biliyorum çünkü anlat anlat. Üç vampir. Kanka sokakta çevirip böyle <laughs> şey mu? Ama var Öyle mı yüzünü dedim. bilenler, suratını bilenler? Ya, in Instagram'dan atıyorum abi ya. Instagram'dan atıyordum bir dönem de. Bu aralar boşladım birkaç aydır. Abi herkesin bir sevdiği var. Baksana papaz daha iyi, o daha iyi, bu daha iyi bir sürü ne adam? Abi, yüzün üzerinde video yaptık yani. Gözümde hepsi birbirinden daha güzel yani. Çünkü güldüğüm şeyleri yapıyorum. Şimdi izlesem gülmem de. O zaman gülüyorum yapıyordum. Bak senin instanı istiyorlar bu arada. Atayım ben abi. At at. <laughs> Sağdaki köpeği aç abi. Ne köpeği? Köpek Johnny mi? Köpek Johnny. Al fazla gülmesin gibi geliyor. Adam. Ha. <laughs> Bir vampir, üç biliyordum. vampir. Şeyi izledik. Mokoko'ya çok güldüm. Hmm. Ölene kadar. <gülüyor> <gülüyor> Öğretmen mi Ali Can var? Hadi üç vampiri çak ya. Onu sen ezbere biliyorsun belli. Tamam tamam. Dur, bir dur, önce müziği versinler. Ha, sen, ay, garibim ya bir de koşturuyoruz adamı. Ne <laughs> estağfurullah. Mokoku ezberinde yok. mi? Yo abi bir ikisi ezberinde. Tamam be. vampir vampir okey zorlamıyorum. <laughs> dur bir müziği. Ha. Üç vampir bir gün kafeye gitmişler. Garson, ne alırsınız efendim? Demiş. Birinci vampir, ben sıcak kan istiyorum demiş. İkinci vampir, ben soğuk kan istiyorum demiş. Üçüncü vampir, ben sıcak su istiyorum demiş. Bunun üzerine diğer iki vampir, sen vampirsin amına kodu sıcak su ne demişler. Üçüncü vampir cebinden kanlı mul çıkararak sıcak suya koymuş. Ben sallama içiyorum orospu çocukları demiş. Hay <laughs> <laughs> Allah'ım <laughs> Ben sallama içiyorum orospu çocukları. Hay <laughs> <laughs> Allah'ım ağzına sağlık ya. Yani baktığın zaman değil mi böyle adam paintten bir şeyler çiziyor. işte ses tonu iyi. E, hiçbir şeye gülmüyor. Ulan diyor ben bir şeylere gülmeliyim. Adam iskenin anasını sikerime başlıyor hikaye. <laughs> Ondan sonra bunlar çıkıyor ya Hiç kastırmaya, <laughs> o, fantezi yapmaya gerek yok yani. O videoyu izledin mi abi? Hangisini? Anamız. Anamız. Anamız dur bunu bunu videodan izleyeceğim. Çocuk eve gel. Benim kanalımda yok o video. Başka bir ve babası öpüşüyormuş. Çocuk baban nesine gitmiş? Babanne öpüşelim mi? Demiş. O da hayır demiş. Çocuk eve gel. <laughs> Çizimler sinir bozuyor. <laughs> Annesi ve babası sevişiyormuş. Çocuk babaannesine gitmiş. Babanne, sevişelim mi? Demiş. Babanne, hayır. Demiş. Çocuk eve gitmiş. Babası, annesini sikiyormuş. Çocuk, babanne, sevişelim mi? Demiş. Babanne, hayır. Demiş. Çocuk, sevişmezse kendimi candan atarım. Demiş. Babanne, tamam, sevişelim. sevişirken çocuğun babası gelmiş. Babası ne yapıyoruz demiş. Çocuk anamı sikerim, anasını sikerim demiş. ya of ya. Bütün hikaye bununla başladı ha. Evet evet abi. <laughs> İzlerken yukarıdaki yazıyı gördün mü abi bandicam diye? Ne o be? Bir şey e, görmedim. kayıt programı oradan alıyordum sesi. He. Ben dikem yazıyorum işte abi. <laughs> abi senin tam RP'ye girme sesin var ya. Oğlum yaptı mı daha önce rol yapıp bir failleme başlatalım <laughs> bence. Arada abi, bir to toplanır fıkra anlatır ha. Fatih'e sordum ki kanka dedim biliyor mu Twitch'i? ne ki kanka diyor. <laughs> hiç bil, bilmiyor musun buraları? <laughs> yok, hiç bilmiyor. Yok abi ya. Adamın hiç alakası yok demek. Doğay <laughs> be. Vallahi teşekkür ederiz. Geldin şenlendirdin bizi. Burada <laughs> kaç kişi izliyormuş yani? Abi de o kadar çok fanboy var ki şey yapıyor adamlar yani. Aç kaf aç kafalı atalım. Aç gülelim. RP gelsin <laughs> ya diyorlar. <laughs> Oğlum RP abi? <gülüyor> <gülüyor> siktir et boş ver ya boktan bir şey. böyle midu komuta atıyoruz. Rolta ya biz böyle şey yapıyoruz işte Fivem'de, GTA'da ya sadece RP orada değil de. Rol yapıyoruz hayali karakterler oynatıyoruz işte orada. Nasıl He. anlatayım ben? Anladım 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 abi. Ben de PUBG oynuyorum orada benzinliğe falan giriyorum benzin falan satıyorum. Aynen işte onun gibi bir şey. Bir şey. <gülüyor> <gülüyor> onun gibi bir şey. Onun gibi bir şey. Öğretin abi. Oğlum, öğreteceğiz abi, öğreteceğiz. Öğretiriz lan tamam, istiyorsa öğretiriz. Var, daha öğreteceğim 15-20 kişi daha var çevremde. <laughs> ya Allah, ağzına sağlık, sanal tiyatro. Ha bir de öyle, tiyatro oynuyoruz, öyle diyelim. Ama kuralları var, kuralları biraz sıkıntılı. Onun dışında çok zor bir yanı yok yani. Anladım abi, anladım, anladım. Böyle GTA, GTA Vice City oynardım ben. Orada arabayı sürerken kırmızı ışıkta duruyorsun falan da. öyle. ha, ki... tam aradığımız mısın ya. <laughs> Kırmızı ışıkta duracak adam arıyoruz. <gülüyor> <gülüyor> Bu arada bir sövrünün başlarında öyle kurallara takılıyorduk hatırlıyor musunuz? Adamların içi evet. içi anasını Hala <laughs> takılıyoruz ben 3 günde 9 kere ceza. Ha yok o rol gereği yapabilirler de hani standart kullanımda kırmızıdan ge geçiyoruz yani ben de geçiyorum. Ha, ben geçemiyorum işte artık. Tamamdır gel yeni RP'ye başla. Keşke öyle olsa oğlum. Ben ses bak RP'de ses tonu çok önemli. Adamın ses tonu da iyi. Yani böyle bir polis rolü yapsa mesela cuk oturur. Bir de böyle kızdığında o standart ettiği küfürlerden etse. Ben de polisim. <laughs> ananı sikeyim falan diye. Böyle. Geç lan arkaya. Amına kodum. <laughs> <laughs> Kural koy bir kırmızı durup bir daha asla durmama. Eh, lan. Kardeşim ağzına sağlık. Daha fazla senin vaktini almayayım burada. Ne e, demek abi çok. Aka söyledi oldu. çok da mutlu oldum. Geçen gün bir de daha taze taze. Ya ben yayında izledim. Ondan sonra eee abi sana bir sürprizim var dedi. Öyle öğrendim ben de yani. Ya zaten beraber iftar yaptık ya biz bu adamla. <laughs> ya sana Adamla yaptın lan. Samimiyiz E İfşaların bile vardır yani. Aa onları bana yollasana <laughs> lan bir şey olursa kullanırım yani. <laughs> <laughs> Vallahi onlar lazım olabilir yani öbür gün bir yamuk falan yapar ha. Bilemiyorum. Estağfurullah olur mu? Yapar mısın lan kardeşimsin benim. Vallahi sağlam güldük yani, demişler. Eyvallah. eyvallah. razı <laughs> olsun. Kapat sireni amına koydum. Dün bir de bak o şey var ya Flower'ın bir yerde sinlenip Keri karakterine hmm. kapat şunu dedi. Tam orada bu karakter olacak işte. Karpuzu bir aç. Tamam karpuzu da açayım sonra salıyorum. Karpuz Paint, Terk. Şimdi yamyam mı falan bir video olması lazım. Evet, yamyam yazıyor. Temel ve Dursun'u yamyamlar kaçırmış. Ve 20 tane meyve getirin, sizi serbest bırakalım demişler. Temel gitmiş, erik getirmiş. Yamyamlar da bunların hepsini teker teker götüne sokacaksın. Dayanırsan serbest kalırsın demişler. Temel birinciyi sokmuş, ikinciyi sokmuş derken, on dokuzuncuyu sokacakken başlamış gülmeye. Yamyamlar şaşırmış. Niye gülüyorsun amına koduğum demişler. Temel, baksanıza dursun karpuzla geliyor demiş. <laughs> Hay <Allah 'ım> ya. <laughs> Erikle karpuz. Temel ile Fadime iyi abi. Tamam lan başladık mı şimdi 100 tane videomu izleyeceğiz. O iyi bu iyi. 20 tane. Orada aslında şeyle gelecekti. Böyle 4-5 tane karpuzla gelecekti. Biraz insafsız oldum ama. <laughs> Çıkamayız evet. Öyle sardım mı gitmiyor. Kardeşim çok memnun oldum. Ben de memnun oldum abim. Ee, arada bir gel. <laughs> İnşallah abi bir telefonuna bak. Bir de şu RP'ye bak yani. Belki ilgini çeker öğretiriz valla. <laughs> İnşallah abi. Hadi öp